Biz buradayız ve genellikle maske takıyoruz. Artık siz de takmalısınız. Bu maske belki yüzünüzü, ağzınızı, burnunuzu gizler. Ama ne kadar duyarlı, insanlara karşı nasıl vicdanlı biri olduğunuzu açığa çıkarır. Koronavirüsü işte böyle yeneceğiz. Birlikte.
Değerli basın mensupları, öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Böyle bir program vesilesiyle Kastamonu Gazeteciler Cemiyeti'nde ağırlanmaktan duyduğum memnuniyeti de belirtiyorum. Bugün burada toplanmamızın nedeni Kastamonu gibi önemli bir tarih ve kültür kenti ve bu kentten yetişen, bu vilayetten yetişen önemli tarihi şahsiyetlerimiz üzerine son günlerde televizyonda yayınlanan bazı dizilerde olumsuz içerik oluşturacak tarzda bölümlere yer verilmiştir. Bu noktada biz bu işin gerçekten tarihi kaynaklara uygun olup olmadığına yönelik araştırmalarımızı sizinle paylaşmak istiyoruz. Ülkemizde geçmiş yıllarda T R T ekranlarında Diriliş Ertuğrul olarak başlayan ve birkaç sezon boyunca devam eden tarihi dizinin devamı şeklinde içinde bulunduğumuz sezonda özel bir televizyon kanalında Kuruluş Osman adıyla yeni bir dizi yayına girdi. Söz konusu dizide son birkaç bölümdür bazı tarihi şahsiyetlerimizi küçük düşürücü ve hain ilan edici söylemlere, sahnelere yer verildiğine üzülerek şahitlik ettik. Öncelikle şunu belirtmekte yarar vardır ki T V dizilerinde, filmlerde, sinemalarda elbette ki kurguya yer verilmesi gayet normaldir. Özellikle bu dizilerde tarih ve onun üzerine oluşturulan bu kurgu neticesinde çıkan ürünlerimiz elbette ki Türk tarihini sevdirici, Türk tarihini tanıtıcı, aydınlatıcı olmak durumundadır. Bu noktada biz buna hizmet eden bütün dizilerimizi ve filmlerimizi elbette ki destekliyoruz ve bundan sonra da yeni filmlerin çekilmesini hararetle bekliyoruz, temenni ediyoruz. Ancak her ne sebeple olursa olsun Türk tarihinde gerçekten yaşamış tarihi kaynaklarda haklarında bilgi bulunan şahsiyetlerimiz hakkında dizilerde gerçek dışı bilgi ve görsel malzemenin kullanılması asla kabul edilemez. Selçuklular ve Osmanlılar zamanında Anadolu'da yaşamış, faaliyet göstermiş devlet adamlarımız, bilginlerimiz, şairlerimiz, mutasavvıflarımız hepimizin ortak milli tarihi değerleridir. Bunlar arasında ayrım yapmak, içlerinden birini yükseltmek ve yüceltmek uğruna diğerlerini hain ilan etmek hiçbir tarihi bilgiyle vicdani ve ahlaki tutumla bağdaşmamaktadır. Yukarıda sözü edilen Kuruluş Osman dizisinde son birkaç bölümdür, özellikle yirmi dört otuz ikinci bölümler arasında Selçuklulara bağlı Çobanoğulları Uç Beyler Beyliği'nin son hükümdarlarından olan ve Anadolu Türk tarihine büyük hizmetleri bulunan Kastamonu'nun şehir kültüründe ve Taşköprü şehir kültüründe önemli katkıları olan, Taşköprü'ye kendi ismiyle bir medrese, cami, hamam, çeşme yaptıran e, ve ilim adamlarını koruyan Muzaffereddin Yavlak Arslan hakkında e, dayanaksız bir biçimde e, karalayıcı bilgiler işlenmiştir bu dizide. İzleyiciye böylece Çobanoğulları ve Kastamonu ile ilgili olumsuz imaj e, verilmiştir. Anadolu Türk tarihinde varlığı dönem kaynaklarıyla sabit olan ve en az Ertuğrul Gazi kadar önemli hizmetleri bulunan Yavlak Arslan hakkında dizide keyfi bir kurgunun uygulanması asla kabul edilemez. Dizide Kastamonu'nun adıyla Yavlak Arslan'ın ve sözde kız kardeşi Hazal Hatun'un isimleri birlikte zikredilerek izleyicinin zihinlerine Çobanoğulları Beyliği ve Kastamonu ile ilgili olumsuz imaj doğrudan yerleştirilmiştir. Şöyle ki malum dizide Yavlak Arslan, Kayı yani Osmanlı obasına sözde gelin gönderilmiş olan kız kardeşi Hazal Hatun, Kayı obası aleyhine her türlü hile ve entrikaya başvuran, suikastler düzenleyen, gizli cinayetler işleyen, Osman ve kardeşlerini öldürmek için her şeyi göze alan, sözde eniştesi Dündar Bey'in kızına bile suikast tertip eden, Moğollarla işbirliği yapan, Osman Bey'le Moğolların arasını kötü amaçlar çerçevesinde açmaya çalışan kötü karakterler olarak sunulmuştur. Bu bilgilerin hangi tarihi kaynaklarda geçtiği gerçekten merak konusudur. Elbette ki hiçbir kaynakta bu bilgilere rastlamak mümkün olmamaktadır.
Yavlak Arslan'ın Kayı Obası üzerine dolaplar çevirmesi söz konusu olmayıp bu obaya gelin giden bir kız kardeşinin de varlığı tarihen sabit değildir. Dolayısıyla dizide tamamen hayal mahsulü bir kadın, hayal mahsulü bir gelin e, motifi işlenmiştir. Bunun Kastamonu'yla, Yavlak Arslan'la uzaktan yakından bir ilgisi bulunmamaktadır. Zaten değerli basın mensupları, e, dönemin kaynakları bilinmektedir. Yavlak Arslan'ın hangi kaynaklarda, hangi şekilde hayatının anlatıldığına dair yapmış olduğum çalışmalar, benden önceki Türk tarihçilerinin de elbette güzel çalışmaları var. Bizler onları biraz daha geliştirerek Muzaffereddin Yavlak Arslan ve Çobanoğulları Beyliği üzerine belki onlarca makale ve yazı kaleme aldık. Bu nedenle kaynakları yeniden bir gözden geçirme gereği duyduğumuzda gördük ki İbn-i Bibi'nin El Evamirül Alaiye isimli eserinde, Aksarayi'nin Musameretül Ahbar adlı eserinde, Bizans tarihçisi Pakimeres'in kaleme aldığı tarih kitabında, Beylikler zamanında yazılmış Anonim Selçukname'de, Osmanlı hükümdarı ikinci. Murat devrinde Yazıcızade Ali'nin yazmış olduğu Tevarihi Ali Selçuk adlı eserde, Ebul Hayri Rumi'nin yazmış olduğu Saltukname'de, Farsça Gideros Fetihnamesi'nde ve Yavlak Arslan'ın başkatibi, danışmanı ve Dışişleri Bakanı mesabesinde olan Hasan el-Hoyi'nin Yavlak Arslan'a sunmuş olduğu yedi sekiz tane ayrı eserlerde e, Yavlak Arslan hakkında en ufak bir olumsuz bir bilgi ve Osmanlılar aleyhine gerçekleştirdiği en ufak bir menfi davranış e, görülmemektedir. Bütün kaynaklar tarandığında Yavlak Arslan ilim adamlarını koruyan, şehirleri imar eden, camiler, medrese yaptıran, Bizans'a karşı gaza faaliyetlerini yürüten ve Muzaffereddin lakabıyla, yani din adına zafer kazanmış bir ünvanla anılan Selçukluların uç Beylerbeyliği Beylerbeyi olarak bilinmektedir. Dolayısıyla o dönemde Ertuğrul Gazi ve Osman Gazi bile kaynaklara baktığımızda Kastamonu'daki Çobanoğulları Uç Beylerbeyliği'nin emrinde faaliyet göstermektedir. Bu nedenle zaten kendisine bağlı bir bey hakkında böylesine olumsuz davranışlar sergilemesi Muzaffereddin Yavlak Arslan açısından elbette mümkün değildir. Kaynaklarda Muzaffereddin Yavlak Arslan'ın babası ve dedesi de elbette övgüyle bahsedilmiştir. Hüsamettin Çoban Bey, Muzaffereddin Yavlak Arslan'ın dedesi olarak gerek Kırım fethinde, gerek Karadeniz ticaret yollarının emniyetinin sağlanmasında, gerekse Bizans'a karşı yine akınlarda ve Kastamonu'nun mahalleleşmesinde, şehirleşmesinde her yönüyle mümtaz bir şahsiyet olarak öne çıkmıştır. Yani Çobanoğulları Beyliği Selçuklular adına faaliyet gösteren köklü bir beyliktir. Böylesine ucuz ve basit, küçük entrikalar peşinde koşacak bir beylik olmadığını bütün kaynaklarımız teyit etmektedir.
Yavlak Arslan bin iki yüz seksen dört yılında Selçuklu Sultanı'nın izniyle bugün Karadeniz sahillerinde Cide ilçemiz sınırları içerisinde kalan Gideros koyundaki ikiz kalelerin fethinde de bölgedeki Hristiyan halkı esir aldığında onlara iyi muamelede bulunmuş, kadınları, çoluk çocukları serbest bırakarak başka yerlere gitmelerine fırsat tanımıştır. Böylesine e, Hristiyanlara bile kucak açan, onların yarasını silen bir Müslüman Türk liderinin Osman Gazi gibi Bizans'a karşı sınırları bekleyen bir başka lidere elbette ki olumsuz davranışlar sergilemesi hoş olmamıştır bu dizide. Bölgede yaşayan bütün ahalinin koruyucusu olan Muzaffereddin Yavlak Arslan, dönemin en büyük astronomi bilginlerinden, matematik alimlerinden birisi olan Kutbettin Şirazi'yi de Kastamonu'da ağırlamış, misafir etmiş ve onun kaleme almış olduğu eseri hediye olarak kabul etmiştir. Bu nedenle bizim isteğimiz, temennimiz aslında Kuruluş Osman gibi dizilerde Türklerin, Anadolu insanının, tarihi şahsiyetlerimizin ilme, edebiyata, sanata, teknolojiye, bilime ne kadar önem verdiklerine dair e, anekdotların paylaşılması, e, daha ön plana çıkarılması gerekmektedir. Değerli basın mensupları, Yavlak Arslan'ın kız kardeşinin obada e, baş aktör olarak değerlendirilerek e, bu entrikaların merkezine oturtulması da hiçbir tarihi kayıtlarımızla örtüşmemektedir. Yani e, sözde kız kardeşi olan Hazal Hatun'un, yani gerçek hayatta, gerçek tarihi bir şahsiyet olarak mevcut olmayan Hazal Hatun'un bu hayali faaliyetlerinin de ve e, üzerine isnat edilen suçlamaların da zaten kabul edilmesi e, imkan dahilinde görünmemektedir. Çünkü zaten olmayan e, bir kadından bahsediyoruz. Merhum Türk tarihinin e, ustalarından olan rahmetli Halil İnalcık hocamız da İslam Ansiklopedisinde kaleme almış olduğu Osman maddesinde, Osman Gazi maddesinde e, Muzaffereddin Yavlak Arslan'dan bahsetmekte, kaynaklara dayalı olarak onun Uç Beyler Beyliği'nin başında olduğunu kabul etmekte ve Osman Gazi'nin de Yavlak Arslan'ın himayesinde olduğunu söylemektedir. Dolayısıyla Türk tarihi hakkında çok büyük araştırmalara imza atan Halil İnalcık Hoca bile bu durumu bu şekilde kabul ediyorsa, dizinin senaristleri ya da danışmanları başka hangi kaynaklara dayanarak e, acaba Yavlak Arslan'a bu suçlamaları atmaktadırlar? Diziler bu nedenle tarihin akışına ters düşmemelidir. Tarihi dizilerde, filmlerde elbette kurgu ve hayal gücü önemlidir. Mutlaka kullanılmalıdır. Ancak bu kurgu esnasında kaynaklarca sabit olan tarihi konular değiştirilemez veya şahsiyetler haksız yersiz şekilde zan altında bırakılamaz. Eğer buna göz yumulursa o zaman başka birileri de kendi isteğiyle e, reyting uğruna, para kazanma uğruna, dikkat çekme uğruna Türk tarihinde her istediği tahrifatı yapmaya kalkabilir.
Mesela kurgu olsun ya da dikkat çeksin diye, heyecan uyandırsın diyerek bir filmde Osman Gazi'yi bir Hristiyan olarak tarif edemeyiz. Ya da Ertuğrul Gazi'yi Haçlıların gizli bir ajanı olarak kabul edemeyiz. Ya da Fatih Sultan Mehmet'i İstanbul'u fethederken yetmiş yaşında yaşlı bir ihtiyar olarak betimleme şansımız olmaz. Nasıl bunlar bize şu anda abes ve e, komik geliyorsa, saçma geliyorsa, Yavlak Arslan'ın da yapmadığı faaliyetler noktasında hain olarak ilan edilmesi bu kadar saçma, abes ve üzücü karşılanmıştır tarafımızca. Esasen bölgemizde de Kastamonu, Karabük, e, Bartın, Zonguldak, Bolu gibi Çobanoğullarının egemen olduğu ve herkes tarafından bilinen bir beylik hakkında yöre insanımız bu şekilde olumsuz dizilerde olumsuz imaj çizilmesini, karalanmasını da üzgüyle ve kaygıyla takip etmektedirler. Çünkü bizim sadece Kastamonu'nun ortak değeri değil, Yavlak Arslan, Hüsamettin Çoban Bey ve Çobanoğulları Türk tarihinin bir parçasıdır. Nasıl ki Karamanoğullarının, Germiyanoğullarının, Aydınoğullarının, Artukluların, Saltukluların, Mengüceklerin Anadolu'ya hizmeti mevcutsa, Anadolu'nun Türk ve İslam yurdu olması noktasında Çobanoğulları da benzer katkıları sağlamışlardır. Son olarak şunu belirtmek isterim ki değerli basın mensuplarımız, amacımız tarihi dizilere karşı olmak değil, ağır tenkitlerle, eleştirilerle bu dizilere engel olmak değil, dizilerin daha sağlıklı bir şekilde Türk tarihini daha fazla aydınlatıcı ve gerçek tarihimizi gün yüzüne çıkartıcı şekilde devam etmesi, devamının gelmesini temenni etmekteyiz. Bu nedenle malum dizide yapılan hatanın dizinin ilerleyen bölümlerinde telafi edileceğini umuyoruz. Şahsi tercih kullanarak Türk tarihinin aslını saptırmaya, sebep olmaya hiç kimsenin hakkının olmadığını bir kere daha burada hatırlatmak istiyorum. Hepinize saygılarımı ve hürmetlerimi sunar. Muzaffereddin Yavlak Arslan, ataları Osman Gazi, Ertuğrul Gazi ve diğer bütün e, tarihimize hizmet etmiş büyüklerimizi rahmetle ve minnetle anarak sözlerime son vermek istiyorum. Saygılarımla.
Biz buradayız ve genellikle maske takıyoruz. Artık siz de takmalısınız. Bu maske belki yüzünüzü, ağzınızı, burnunuzu gizler. Ama ne kadar duyarlı, insanlara karşı nasıl vicdanlı biri olduğunuzu açığa çıkarır. Koronavirüsü işte böyle yeneceğiz. Birlikte.